Herkese merhabalar, günaydınlar. Öncelikle yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Evde olduğumuz bu süreçte egzersiz yapmayı ve sağlıklı beslenmeyi ihmal etmememiz gerekiyor. Biz Spor İstanbul ailesi olarak bu dönemde her gün aynı saatte yayın yapıyor olacağız ve sizlerle egzersizlerimizi paylaşacağız. Ben Şeyda Görkay. Spor İstanbul'da Ümraniye Kapalı Yüzme Havuzu'nda fitness ve stüdyo dersleri eğitmeniyim. Birlikte yapacağımız yirmi dakikalık egzersizle kendinizi çok iyi hissedeceğinize eminim. Bu egzersizlerin sağlıklı yetişkinler tarafından yapılması gerektiğini unutmamalıyız. Herhangi bir sağlık sorunumuz varsa kaçınmayı unutmuyoruz. Evet, ee, birlikte İstanbul'un en geniş katılımlı online spor tesisini oluşturmaya hazır mıyız? Evet, hazırız. O zaman ilk egzersizimle başlıyorum. İlk olarak ısınma yapıyoruz. Isınmamızı yürüyüşle yapacağız. Olduğumuz yerde marş yapacağız. Evet. Nefes alıyoruz. Nefes kontrolünü unutmuyoruz. Al nefes. Ver. Ve iki dakika yürüyüş için başlıyoruz. Evet. Nefes ver. Çok güzel. Nefesleri tutmuyoruz. Dizleri karnıma çektim. Kollarımı olabildiğince aktif kullanıyorum. Evet, bütün vücut ısınsın. Devam. Yürü. Yürü. Olduğun yerde marş. Ver nefes. Harika. Tutma nefesleri. Evet. Evet, son yirmi saniye için devam ediyoruz. Evet, yavaş yavaş tempomuzu düşürüyoruz. Harikasınız. Ve kontrollü bir şekilde nefes alıyorum, veriyorum. Al nefes, esne, ver. Evet, minik bir dinlenme yapalım. Bu dinlenmede ben sizinle paylaşmam gereken notlar olacak ufak dinlenmeler aralarımızda. Öncelikle egzersiz yapmadan doksan dakika önce beslenme işlemimizi bitirmemiz gerektiğini unutmamalıyız. Egzersizlerden hemen sonra beslenmeye devam edebiliriz. Evet, ısınmamıza diz çekme egzersizimizle devam ediyoruz hazırsanız. Çapraza diz çekeceğim. Çapraza diz çekerken omurgamı olabildiğince sabit tutacağım. Hazırsan bir dakika boyunca al nefes ve ver.
Kolları kullan. Sıkıştır karınları. Harikasın. Ver nefes. Omurganı çok hareket ettirme. Evet. Evet. Son beş, dört, üç, iki, bir ve stop diyorum. Nefes alıyorum. Evet. Al nefes. Ver. Tekrar nefes al. Ver. Evet. Dinlenme aralarında minik minik su yudumlayabilirsiniz. Herhangi bir sakınca yok su içmenizde. Aşırı içmediğiniz sürece, aşırı içerseniz rahatsız edebilir sizleri. Şimdi direnç egzersizlerimi uygulayacağım. Direnç egzersizlerimi uygularken sert bir zemin tercih etmem gerektiğini, hatta şöyle söyleyelim, tüm egzersizler için sert zeminler tercih etmemiz gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Evet, hazırsan direnç egzersizleri için al pozisyon. Ben sizi görecek şekilde pozisyon alıyorum. Evet, dik dur. İlk egzersizim çök kalk egzersizi olacak. on tekrar yapacağız birlikte. Dizlerim, ayak parmak uçlarım karşıyı görecek şekilde birbirine paralel. Omurgam olabildiğince dik. Evet. Kalçamı geriye alırken doksan derece omurgamı dik tutuyorum. Evet, şimdi birlikte yapalım hazırsanız. Al pozisyon, derin bir nefes al ve al nefes, otur. Ver kalk. Şimdi hızlanıyoruz. iki. Ver. üç. dört. beş. Evet. altı. yedi. Nefes kontrolü çok önemli. Evet. sekiz. dokuz. Ve son. Evet. Dizlerimin parmak uçlarımın hizasını geçmemesi gerekiyor. kırk beş saniye dinleniyorum. Bu dinlenme esnasında biraz beni dinleyin isterseniz. Ben sizinle ufak notlar paylaşayım. Evet. Dizlerimi parmak uçlarımın hizasını geçirmiyorum dedim. Geriye sandalyeme oturuyormuş gibi oturuyorum dedim. Evet, şimdi yan açıdan beni izlerken biraz zorlanan, e, bireyler için, e, farklı bir basic, daha basit bir açı uygulamak istiyorum. Bu açıda tam doksan dereceye değil de daha minimum açılara oturmaya çalışacağım. Sizden tam squat istemiyorum zorlanan bireylerden. Yarım squat istiyorum, daha düşük açılarla. Hazırsan al derin bir nefes ve evet, al nefes. Evet. iki.
Bu açıya döndüm. Farklı açılardan da egzersizi görmenizi istedim. dört. Sizler beş. Karşıya bakarak yapmalısınız. altı. Kameralarınızı karşıya koyun. yedi. sekiz. dokuz. Ve son. Harika. Evet, nefes al ver. Olduğun yerde minik yürüyüşler yapabilirsin. Nefes al ver ve dinlen. Hatta bir yudum daha su iç. Evet. Evet, çök kalk egzersiziyle kalça ve bacak kaslarımızı aktif bir şekilde kullanmış olduk. Şimdi sırada şınav egzersizimiz, egzersizimiz olacak. Öncesinde biraz daha dinlenmenizi istiyorum. Çünkü şınav yapacağız. Evet. Nefes al. Ver. Dinlendir kendini. Odalarınızı havalandırın. Oksijenli ortamlarda yapalım antrenmanımızı. Evet, şimdi ee, ne yapıyoruz? Push-up yapacağız. Şınav çekeceğiz. Bunu yaparken evet, neye dikkat ediyoruz? Hemen detayları paylaşalım. Şınav yaparken öncelikle yüzüstü bir pozisyon tercih ediyorum. Evet, yere iniyorum şimdi dizlerimin üzerinde. Avuç içlerimi omuzlarıma paralel bir şekilde pozisyonlandırdım. Omurgamı olabildiğince sabit tutuyorum. Evet, derin bir nefes alacağım aşağıda, yukarıda vereceğim. Göğsümü olabildiğince zemine yaklaştırmaya çalışacağım. Hazır. Al nefes. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, sonlarda zorlanıyoruz biraz. Al nefes. Son. Evet. Şimdi nefes al. Ver. Al nefes. Ver. Göğsünü ve kollarını hissediyorsun. Kollarını geriye al. Gerdir. Gerdir. Gerdir kollarını. Evet, aç göğsünü bir rahatlat. İki, al nefes. Son, al nefes. Evet. Şimdi yapacağım egzersiz yine şınav egzersizi olacak. Fakat bu sette biraz daha zorlanan bireylere yönelik bir egzersiz olacak. Yine amaç aynı, çalışan kas grupları aynı. Fakat e, kasa binen yük e, azalacak. Bunu nasıl yapacağız? Dizlerimi Matimin üzerine yerleştiriyorum. Avuç içlerimi omuzlarıma paralel bir şekilde yerleştiriyorum. Kurallar kesinlikle değişmiyor. Ne yapıyorum? Omurgamı olabildiğince sabit tutuyorum. Ee, bel çukuru oluşturmayacağım. Belimde bir kavis istemiyorum. Evet, al nefes. Aşağıda al, yukarıda ver. Hazır. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Evet, harikasın. Yavaş yavaş toparlanabilirsin. Evet. Nefes alıyorum. Evet, tekrar al nefes. Ver. Ve biraz dinlenelim. Evet. Dinleniyoruz. Nefes alıyoruz, veriyoruz. Şimdi birazdan karın bölgemizi çalıştıracağız. Core bölgemiz için çok aktif egzersizler yapacağız. Öncesinde biraz dinleneceğiz. Evet. Dinlenme aralarında derin derin nefesler al. Ver. Evet, siz dinlenirken ben sizin sıradaki egzersizinizi sizinle paylaşıyor olacağım. Evet, ilk egzersizim plank egzersizi olacak. Evet, nasıl yapacağız? Dirsekler üzerinde, dizler üzerinde. Evet, yüzüstü bir pozisyonda. Buradayım. Kurallarını açıklamak için önce sizinle şöyle tişörtümü daraltacağım. Egzersizi daha rahat görebilmeniz adına omurgamı daha rahat takip edebilmenizi istiyorum. Evet, dirsekler omza paralel. Evet, dizlerim yerde. Evet, doğru açı bu. Şunu istemiyoruz. Şunu istemiyoruz. Ne istiyoruz? Omuzlar dirseklere paralel. Omurga olabildiğince sabit. Sık karnını. Hazır mısın? on saniye için. bir. Evet, on saniyeyi tamamladığıma göre toparlanabilirim. Toparlan, toparlan. Evet. Şimdi ikinci setini yapacağız biraz dinlendikten sonra. otuz saniye mola yapıyoruz. Bu molada ikinci egzersizimin detaylarını sizinle paylaşıyorum. Yine e, aynı egzersizin ikinci setini, çok özür dilerim. Aynı egzersizin ikinci setinde dirseklerde değil, ellerimizin üzerinde olacağız. Egzersizin kuralları birebir aynı olacak. Hazırsan otuz saniye olmuştur diye umuyorum. <laughs> Derin bir nefes al, dinlenmişsinizdir diye düşünüyorum.
Tekrar al nefes. Ver nefes. Çok güzel. Harikasın. Nefes al. Ver. Şimdi aynısını ellerimin üzerinde yapmak için başlıyorum. Evet. Aldın ellerini omuzlarının hizasında. Dizlerin yine yerde. Evet. Ne demiştik? Bel kavisi oluşturmuyoruz. Bel kavisini kapat. Omurganı sabitle. Hazırsan başlıyorum saymaya. on. Son beş, dört, üç, iki, bir ve yavaşça toparlan. Harikasınız. Evet, nefes alalım. Verelim. Çok güzel. Aç göğsünü. Ver. Nefes. Aç göğsünü. Ver nefes. Evet, plank egzersizlerimizi yaparken karın bölgemizi olabildiğince kontrollü kullanmalıyız. Yani karın kaslarımızı çekiyoruz, sıkıyoruz, sıkıyoruz, sıkıyoruz. Kontrollü bir şekilde denge, destek, güç alıyoruz buradan. Çok özür dilerim. Evet, şimdi hazırsak plankı yan açıda kullanacağız. Aynısını yan açıda yapacağız. Yanlarımız sıkılaşacak. Hazır mısınız? Evet, şimdi bu egzersizin detaylarını sizinle paylaşayım. Dirseğimi omzuma paralel bir şekilde yerleştirdim. Alttaki dizimi kendime çektim. Kalçamın hizasında yere yerleştirdim. Üstteki ayağım matimin üzerinde, dizim bükülü değil. Evet, elinle, üstteki elinle tut yeri. Karnımızı sıkmayı unutmadık değil mi? Evet. Tuttuk yeri. Kalçamızı kontrollü bir şekilde karnımızı çekerek, sıkarak kaldırdık. Derin bir nefes al. Evet. Hazırsan kalça ağır düşmüyor. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bırak. Evet, toparlanalım. Evet, esneyelim, bir rahatlayalım. Evet. İkinci setimi yapacağım. Öncesinde otuz saniye mola yapıyoruz. Evet, esniyoruz. Evet, esniyoruz. Ve toparlanıyoruz. Evet, şimdi ne yapıyoruz? İkinci setimizi yapıyoruz yine aynı yöne. İkinci setimizi yapıyoruz. Ben tekrarlayacağım kuralları sürekli. Sizin de benimle birlikte yapmanızı istiyorum. Evet, kaçırmanızı istemiyorum egzersizleri. Omzum ve dirseğim birbirine paralel bir şekilde, e, sert zeminde. Evet, dizimi kalçamın hizasında kendime çektim, alttaki dizimi. Üstteki bacağımı dizimi bükmeyecek şekilde matimin üzerine yerleştirdim. Avuç içim yerde.
Derin bir nefes al. Kalçanı karnını sıkarak kaldırdıktan sonra kolunu da yukarıya kaldır. Evet, nefes al, ver. on saniye için. bir. Karşıya bak. Çok güzel. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Evet. Harikasın. Hissediyor musun yanlarını? Evet, şimdi diğer yanımızı da yapacağız tabii. Orası kalmasın eksik. Evet. Şimdi esniyorum, bir rahatlatıyorum. Önce bir otuz saniye molamı yapıyorum. Siz artık bu egzersizi öğrendiniz. Bu egzersizi diğer yön için iki set toplam yirmi tekrar sayısıyla otuz saniye aralarla yapacağım. Evet. Al nefes. Ver. Evet, şimdi hazırsan ikinci setim için diğer yöne pozisyon alacaksın. Evet, hazır mısın? Hazırsın. O zaman başlıyoruz. Dirseğimi yere yerleştirdim. Omurga, omuz, omzum yine paralel. Alttaki dizimi yine çektim. Üstteki bacak yerde. Evet, avuç içlerim yerde, kalçamı kaldırdım. Karnım içeride. Derin bir nefes ve bir. Karşıya bak. iki. Kalçaları düşürme. altı hissediyorum, düşürenler var. yedi, sekiz, dokuz, son. Süper. Evet, kontrollü bir şekilde toparlan. Evet, stretch yapıyoruz. Evet, bir rahatlatıyoruz. Güzel. Al nefes. Uzan. Ver. İki al, uzan. Ver. İkinci set için. Hazır mısın? Evet, başlıyorum. Al nefes, kurallar aynı. Hazırsan yerleştir vücudunu. Evet, diğer setlerde anlattığım gibi kalçanı kaldırdın. Karnın içeride ve bir. Nefes ver. Kalçayı düşürme. Harikasın. Evet, iki set tamamladık. Harika. Kor bölgemiz, bacak ve omuzlar, göğüs komple çalıştı. Bütün vücudumuzu aktif hale getirmiş olduk bu egzersizlerle. Derin bir nefes alalım. Bir otuz saniye dinlenelim. Sonra germe egzersizlerimizi yapalım ve vücudumuzu rahatlatalım. Evet, bunlar bize çok iyi gelecek. Derin bir nefes al. Ver. Tekrar al nefes. Ver.
Evet, şimdi sırt üstü yatacağım ve arka bacak kaslarımı gerdireceğim, rahatlatacağım. Ne kadar gerdireceğim? beş saniye. beş saniye gerdireceğim, beş saniye gevşeteceğim. Şimdi uygulamalı olarak gösteriyorum. Bana katılıyorsunuz diye umuyorum. Evet, hep birlikte yapıyoruz. Evet, yat sırt üstü öncelikle. Evet, yattın. Çok güzel. Şimdi sol bacağını kendine doğru kontrollü bir şekilde yavaş yavaş çek. Evet, dizini bükebilirsin. Çek, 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 çek. Evet. Burada beş saniye geçiriyoruz. beş, dört, üç, iki, bir ve gevşe. Harikasın. Süpersin. Şimdi bir beş saniye daha yapacağız. Aynı bacak için bir beş saniye daha. Hazır mısın? Evet. Sol bacak yine. Çek, çek, çek. Kontrollü bir şekilde çek. dört, üç, iki, bir ve bırak. Süpersin. beş saniye gevşettim, rahatlattım. Şimdi sağ bacak için. Hazırsan çek kendine sağ bacağını. Çek. Evet, çek, çek, çek. beş saniye bekle. dört, üç, iki, bir ve bırak. Evet, bu e, germe egzersizleri e, yaparken belki biraz zorlanıyor olabilirsiniz ama sonrasında sizi müthiş rahatlatacak. Bana güvenebilirsiniz. Evet, ikinci set için tekrar çek sağ bacağını. Çek, çek, çek. Nefes ver. beş, dört, üç, iki, bir ve harikasın. Evet, rahatlat bacaklarını. Çok iyi. Evet, rahatladığını arka bacaklarınızın şu an hissediyorsunuzdur. Evet, şimdi yavaşça toparlan. Evet, şimdi ne yapıyorum? Hemen sırt kaslarıma germe yapacağım. Sırt ağrısı olanlar için çok iyi gelecek bu egzersiz özellikle. Evet, ne yapıyorum? Bunun da belli kuralları var ve lütfen iyice dinleyin bu kuralları. Evet, dizlerimin üzerinde pozisyon aldım. Evet, kalçamı topuklarıma temas ettirmem gerekiyor öncelikle. Kalçam topuklarıma temas etti. Harika. Şimdi kalçamı topuklarımdan ayırmadan derin bir nefes alıyorum. Öne doğru kademeli olarak yavaş yavaş omurgamı esnetiyorum. Gerdiriyorum, özür dilerim. Evet, gerdir, gerdir, gerdir. Şimdi başını omuzlarının arasına al. beş saniye nefes ver. beş, iki, bir. Yavaşça gevşe. Harikasın. Evet, gevşiyorum. Biraz rahatlıyorum şimdi.
Evet, ikinci tekrar sayısı beş saniye. Başlıyoruz, hazır. Ne yapıyorduk ilk olarak? Kalçamızı topuklarımıza yerleştiriyorduk. Evet, yerleştirdik mi? Yerleştirdik. O halde ne yapıyoruz şimdi? Öne doğru kalçamı topuklarımdan ayırmadan gerdiriyorum, gerdiriyorum, gerdiriyorum. Evet, ellerim sabitlendi. Omzumu, e, çok özür dilerim, başımı omzumun arasına yerleştirdim. Çok güzel. beş, dört, üç, iki, bir. Yavaşça toparlan. Toparlan, toparlan. Evet, sırt kaslarım güzelce rahatladı, gerildi, gevşedi. Şimdi ne yapıyorum? Karın bölgemi gevşeteceğim. Öncesinde bir nefes alalım. Bir yudum sularımızdan içelim ve karın kaslarımızı gerdirip rahatlatalım. Evet, al nefes. Ver. Minik bir su molası. Herkes suyunu içebilir birer yudum. Evet, ben sizi bekliyorum. <laughs> Evet, yine bu pozisyonda olacağım. Yeni yapacağım egzersizim için, germe egzersizim için herkes e, devam ediyorsa izlemeye ve katılmaya başlıyorum. Evet, şimdi yine bu pozisyonda ellerimle yavaş yavaş öne doğru, evet, omuzlarımın hizasında ellerimi yerleştirdim. Kalçamı kontrollü bir şekilde yavaş yavaş omurgamı geriye doğru yuvarlayarak, evet, matımın üzerine yerleştirdim. Evet, gerildim, gerildim ve beş saniye burada bekliyorum. beş, dört, üç, iki, bir. Yavaşça toparlan. Toparlan, toparlan. Evet, bir beş saniye daha yapacağız. Hazırsan nefes al. Ver. Hazır mısın? Hazırsın. O halde al nefes. Öne doğru kontrollü gel. Gel, kontrolü kaybetme. Bir anda inmiyorsun. Omurgana nazik davran. Evet. Geriye doğru. C şeklinde. Derin bir nefes al. Ver. beş, dört, üç, iki, bir ve yavaşça toparlan. Kontrollü bir şekilde toparlan, toparlan ve toparlan. Evet. Derin bir nefes al. Ver. Nefes al. Ver. Yavaşça ayağa kalkıyoruz şimdi. Sevgili izleyenlerimiz, evet, bizi takip edenlerimiz. Evet, biz bugünkü egzersizlerimizi sizinle birlikte tamamladık. Spor İstanbul ailesi adına hepinize çok teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere. Spor dolu ve sağlıcakla kal İstanbul.